Daha güzel. Kimseleri de takmadım.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Solo Türk rüzgarı esti. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ziyaretçilerini ağırlıyor. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde 132 paydaş kurumla birlikte Eski Ercan Havalimanı'nda düzenlenen festivale ilgi yoğun.
Ardı ardına gerçekleşecek.
Festivalde birbirinden özel gösteriler düzenleniyor. Bunlardan biri de Konya 3. Anajet Üs Komutanlığı'nda konuşlu Solo Türk oldu. Solo Türk'ün nefes kesen gösterisi izleyenleri kendine hayran bıraktı. Gözde görünmeyecek noktaya kadar uçuşunu gerçekleştiren Solo Türk pilotları yaptıkları aksiyon dolu hareketlerle göğüs kabarttı.
Demlendim kollarında, yenilendim.
Festivale katılan vatandaşlar büyük gurur yaşatan gösteriler karşısında oldukça heyecanlanırken sık sık alkışlarla gösteriye destek verdi.
Sen tasalanma, el değmesin yurduma. Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa.